İYİ Parti'den istifa eden İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ, Zafer Partisi'nin kuruluş dilekçesini İçişleri Bakanlığı'na verdi. Özdağ, bilim, birlik, barış diyerek Türkiye'yi dolaşmaya devam edeceğiz dedi.
Zafer Partisi'nin kuruluş işlemlerinin hukuki boyutunu tamamlamak için İçişleri Bakanlığı'na gelmiş bulunuyoruz. İncelemeler tamamlandı. 19 Mayıs 2021'de Anıtkabir'i ziyaret ederek başladığımız yürüyüşle yola çıktı ve Yesi Türkistan'dan Hoca Ahmet Yesevi'nin dergahından hız aldık. Ülkemize, Türkiye'ye geri döndük. Bütün Türkiye'yi dolaştık. Bilim, birlik, barış diyerek Türkiye'yi dolaşmaya devam edeceğiz. Partimizi kuruyoruz. Türkiye'ye, büyük Türk milletine, Türk dünyasına hayırlı olmasını diliyoruz.